Kolay gelsin arkadaşlar. Şimdi mısır unu yapıyorum. 1,5 bardak un, mısır unu. Burada da tepe tepe 1,5 bardak da beyaz un. Ben böyle karışık yapıyorum. Daha yumuşak oluyor, hafif. Şimdi böyle. Biraz da bunu mayasız da olabilir. Ben kabartma tozu atıyorum ki hafif yumuşak olsun diye. Sonra çok sert oluyor. Sanki dişleri kıracak sanki oluyor. Şimdi şöyle göz kararı tuz atıyorum. Şimdi böyle karıştırıyorum. Buna yavaş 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 su ilave ediyorum. Çok çok da olmasın. Orta yapacağım. Çok kolay bu. Fırından daha güzel oluyor. Hafif de yumuşak oluyor. Hiç elinize sürmenize bile gerek yok. Mısır unu ekmeğimiz kıvamını aldı. Bak kabardı bile. Çok güzel bir oldu bak. Kabarcık kabarcık. Bak. Süper oldu. Şimdi tepsimizin dibini yağladım ben çok az. Yapışmasın dibine diye. Bu köylerde kabartma tozu da koymuyorlar ama ben yumuşak olsun diye çok sert olduğu için bir kabartma tozu kullanırım. O sizin arzunuza göre. Koymaya da bilirsiniz ama çok sert oluyor. Köylerde konulmuyor. Şimdi bu kadar. Süper oldu. Şimdi şöyle bir çizgi çekiyorum. Böyle. Şimdi fırına atıyorum. 200 derecede 1 saat pişecek. Şimdi mısır ekmeğimizi fırından çıkarıyorum. Maşallah çok güzel olmuş.